Bölgemizde sıra diye adlandırılan bu baharat Anadolu'nun değişik yerlerinde var. Özellikle yüksek rakımlı yerlerde çam ormanlarının alt kısımlarında çok yıllık bir bitki olarak hayatını devam ettiriyor. Eskilerden beri bizim bölgemizin yaşlılarının kullandığı bir baharattır bu. Nerede kullanıyorlar? Yemeklerde çeşni olarak kullanılıyor. Bazen çocuklarda gaz sancısında kullanılan, şişkinlikte kullanılan, özellikle bu tarafta sağlık açısından da kullanılan bu bölgenin insanların devamlı kullandığı önemli bir baharat çeşididir. Bölgemizde sıra ismiyle geçse de diğer bölgelerde kefe kimyonu, yabani kimyon veya dağ kimyonu olarak da geçer. Normal kimyondan farkı, normal kimyonlar yıllık bir bitkidir, ekilir, hasat edilir, kaldırılır. Fakat bunların özelliği, bunlar kazık köklü, etli kazık köklü bir yapıya sahip, uzun yıllar yaşayabiliyor. Burada bir ekim yaptığınız zaman işte 3. yıldan sonra hasada geliyor. 4, 5, 6, 7 bu şekilde devam edip gidiyor. Her yıl katlanarak verimi artan bir bitki çeşididir bu. Bölgede çiftçilerin bunu tercih etme sebebi de veya biz bunu niye yaygınlaştırmak istiyoruz onu da söyleyeyim. Özellikle böyle dağ köylerinde kışı sert geçen, suyunun olmadığı, arazilerin çok değerlendirilemediği alanlarda su isteği çok az olduğu için ve kış soğuklarına kışın dayanabildiği için, kara dayanabildiği için biz bunun yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Dekardan ortalama 50 ile 100 kilogram arası bir tohum elde ediliyor. Bu da güncel piyasada 50 lira 100 lira arasında satılan bir tohum fiyatı var. Dekara getirisi de gayet makul düzeyde bir üründür. Buradaki mesela arkamda gördüğünüz arazilerin bir kısmı susuzluktan dolayı boş, ekilemiyor veya ekilse de çok verim elde edilemeyen yerler. Bu tarz arazilerde bunun yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Ayrıca bir özelliği de doğal olarak yetişiyor. Sadece hayvan gübresi ve yağmur suyu. Onun dışında herhangi bir kimyasal ilaç, kimyasal gübre kullanılmadan tamamen doğal olarak yetişen bir bitkimiz. Buradaki çiftçilerimize de bunun çoğaltılarak hem bölgedeki üretimin arttırılması hem de Türkiye'de bu kimyon çeşidinin daha yaygın olarak kullanılmasıyla ilgili çalışma yürütüyoruz İlçe Tarım Müdürlüğü olarak. Zaten dediğim gibi sadece Mersin bölgesinde sıra olarak biliniyor. Sıra olarak da yayılmasını istiyoruz biz. Çiftçilerimiz de bunu bu şekilde ürettiği zaman pazarda daha rahat satmaları ve daha yüksek gelir elde etmelerini de istiyoruz biz burada. Dediğim gibi ayrıca atıl tarım arazilerinin de bu şekilde tarıma kazandırılmasını da sağlıyoruz. Normalde Burası yılın 4 ayı, 5 ayı kar altında kalan bir bölgemiz. İstediğimiz sebze veya meyveyi yetiştirebildiğimiz bir yer değil burası. Yetiştirebildiğimiz ürünler sayılıdır. Cevizdir, kirazdır ve onda suyu bulabilirsek ancak yapabildiğimiz yerler. Böyle su olmayan, sulamayla ilgili sıkıntımızın olduğu bölgelerde alternatif olarak üretebileceğimiz güzel bir ürün. Bu şekilde arazilerimiz, boş kalan arazilerimiz tarıma da kazandırılmış olur. Hem de buradaki bölgedeki kalan çiftçilerimize de güzel bir gelir kaynağı elde etmiş oluruz. Bu kimyondan biraz farklı bir, yani normal kimyonla aynı özelliklerde belki gözüküyor ama aroması biraz daha keskin ve dediğim gibi çok yıllık bir bitki. Normalde kimyondan farkı bu. Buradaki vatandaşlarımızın da en azından alıp bir kullanmasını, bir de bunun tadına bakmalarını istiyoruz. Bu şekilde buradaki çiftçilerimizin de üretimine bir katkıda bulunmuş oluruz. Şimdi bu bölgede bunun yaygınlaştırılmasıyla ilgili de ilçe müdürümüz Ali Baysal'ın talimatıyla projelendirme çalışması yapıyoruz. Buradaki atıl kalan arazilerde bu kefe kimyonu ya da sıra bitkisini üretmek isteyen çiftçilerle ilgili de proje hazırlayıp bunun burada uygulanmasını sağlayacağız. Uzun yıllar bu bölgede bu sıra bitkisinin ya da kimyon bitkisinin yayılmasıyla ilgili uzun vadeli proje çalışmalarımız mevcut. Bölgemizde özellikle kış dönemleri sert geçiyor. Mesela 3 yıl önce buraya 6 metre civarında kar yağdı. Buradaki yetiştirdiğimiz meyve ağaçlarının birçoğunu kırarak kullanılamaz hale getirdi. Bu tarz yerlerde kardan etkilenmeyen ve uzun yıllar kalabilecek bu tarz bitkilerin ekilmesi ve buradaki çiftçilerimizin bunlardan gelir elde etmesi için projelendirme çalışmalarımız devam ediyor ve bunun burada yaygınlaşmasıyla ilgili İlçe Tarım Müdürümüz Ali Baysal'la beraber bir çalışma yürütmekteyiz. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu rakıma yakın yerlerde, diğer köylerimizde de bu sıra bitkisinin ekimi ve yaygınlaştırılmasıyla ilgili çalışma yürüteceğiz.
Ben Mersin'in Toroslar ilçesi Tırtar Mahallesi'nden Vasfi Bilgin, 66 yaşındayım. Tırtar'da ufak tefek çiftçilikle meşguluz, emekliyim. Şimdi bir 5 sene evvel suyumuz kısa olduğundan bu sıra şeyini ekmek aklımıza geldi. Herkes avlusunda ufak tefek ekiyor. Masrafsız bir meyve, bütün yemeklere giriyor. Eskiden beri, atalarımızdan beri duyduğumuz, bildiğimiz kadarıyla aroması çok güzel.
Bütün çorbalara, pilava girdiği için tutuldu ve güzel de hasat alıyoruz. Çok verimli, çok şükür. İyi yani, iyi bir ekim çitili diyebiliriz. Bitki şöyle, eskiden ufakken büyüklerimizden çocuklara eskiden sağlık sorunları çok şeydi. Köydeyiz. Rakam 1550 buranın. 800'den aşağı bu bitki olmuyor. 800'den yukarı olacak rakam, deniz rakamıyla. Ve yemeklerde güzel bir aroma yapıyor, tat veriyor. Nasıl tuz zehirse, yemeğe tat veriyorsa bu da ondan daha üstün doğal ne bileyim böyle mide gazını giderecek güzel bir aromalı bitki. Faydası dediğim gibi ha öyle kırgıncılık, sancı falan olduğu zaman iyi gelir derler. Ve masrafsız, güzün Ekim ayından sonra dikiliyor bu güzün. Her sene kendi kendine güzün kaybolur, yazın tekrar kökünden biter. Kökü aşağıya doğru güzel gidiyor. Yuka ekilmesi lazım. Çok yuka ekilmesi lazım. Derin ekilirse bitmez. Kardan, soğuktan etkilenmez. Sadece bir şey olursa doğal dolu şeyinden bir zarar görür. Başka hiçbir şeyinden zarar görmez doğal olarak. Doğadan kışın su yeterli. Sularsan belki bir miktar verim artabilir. Fakat doğal kışın su yetiyor. Sıra bu bitkinin bizim buralardaki en geçerli ismi sıra. Evet, kimyonun bir çeşidi. Tarım ilçeye veya ile sorduğumuzda bunu tam detaylı şey edilmiyor ama kamun diye yani ziraat odasındaki beyanımda kamun diye şey verdim, beyan verdim. Çiftçi belgem var. Efendim 2 dönüm yeri yaptım ama yaşlandım. Burayı çocuklarıma 9 dönüm burada tarlam var. Yaparlarsa devam ederler. Yapmazlarsa ne hala. Bir toruna veya evlatlara bir yatırım. Şimdi Bilenler 1-2 kilo alıyor. Bakkallara veriyoruz biz. Onlar da toptancılara veriyor. O toptancılar da herhalde bu yemek yapan uluslararası veya iller arası yemek yapan yemekçilere ekseri satıyorlar herhalde. Nasıl kimyonu veya karabiberi işlendiği gibi öyle bakkallara falan veriyoruz biz. Efendim Ekim ayında ekilir. 3 yıl kendi kendine az az büyür. Farklılaşır. 3 yıldan sonra verime geçer. 3 yıldan sonra her sene katlanarak artar şeyine. Mesela geçen sene 65 kilo muydu, 70 kilo muydu şey yaptım. Daha önceki sene 15 kiloydu. Bak farka. Bu sene de yeni hasata başladık. Ne kadar olacağını bilmiyorum ama 150'ye yakındır inşallah. 150 kiloya yakındır. Sorandan şeyden de duyuyoruz. Bazı yerde 80 lira internete koymuşlar. Mesela Aslanköy mahallesinde. 100 lira yazanlar var. Kesin şeyini bilmiyoruz tabii. Biz üreticiyiz. Daha da şeye koymadık. Satış reyonuna koymadık daha. Bunu kozaklarını kesiyoruz. Kozakların dibinden makasla kesiyoruz. Gölge bir yerde kurutacağız. Gölge olacak. Güneşte olursa kararı verir. Rengini bozar. Siyah olur. Ama böyle şu gördüğünüz şey gibi sapsarı altın gibi bir şey meydana gelir. Tohumlar. Bunu kuruduruz gölgede. Ondan sonra hanım kal burada eler. Güzelce ufağını falan ayırır. Ekstra bir mal meydana getiririz. Ondan sonra alıcılara sunarız. Bütün 2-3 kişi de var. 2 dönüm yeri şeyden var bahçe arasına. 2-3 kişi de var. Ama en şey olarak toplu olarak yekpare verimi alacak olan benim burada. İlk ben şey yaptım ve git git örnek oluyor. Daha da çoğalacağından eminim yani Allah'ın izniyle. Dediğim gibi işte ilçe tarım ilgilendi. Allah razı olsun Toros Tarım İlçe Müdürümüz Ali Baysal Efendi de ilgilendi, ilgileniyor. Allah razı olsun ondan. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Diyeceğim bu kadar işte. İyi bir bitki.